Tabi tutuldu.
Şöyle veya böyle herkes birbirini suçluyor ama sonuç ortada, kızardık. Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Adlan Dere ile birlikte Manavgat, Serik, Akseki ve Gündoğmuş Esnaf Odaları Başkanlarıyla bir araya geldi. Vali Yazıcı toplantıda bölge esnafının sorunlarını dinledi, çözüm noktasında fikir alışverişinde bulundu.
Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Manavgat, Serik, Akseki ve Gündoğmuş Esnaf Odaları Başkanları ile bir araya geldi. Turizm sezonu öncesi bölgedeki sorunların ve çalışmaların konuşulduğu toplantıda AK Parti Antalya Milletvekili İbrahim Aydın, Manavgat Kaymakamı Doktor Mustafa Yiğit, Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen, Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Adlan Dere ile Esnaf ve Sanatkar Odaları'nın başkanları da hazır bulundu. Vali Yazıcı toplantıya katılan Esnaf Odası başkanlarıyla sohbet ederek esnafın talep ve beklentilerini dinledi. Sorunların çözümü noktasında görüş alışverişinde bulunuldu. AESOB Başkanı Adlan Dere, esnafların sorunlarının bölgelere göre yerinde incelenmesinin çözüm aşamasında çok değerli olduğunu söyledi. Vali Yazıcı, AESOB Başkanı Dere ve beraberindeki başkanlar farklı noktalarda esnafları ziyaret ettiler.
Hem saat hem şey mi?
Evet, gümüş bitti, binamızı yaptık.
Gümüş. Ha, güzel. Kendiniz yaptınız. Sizin mi? Mülkiyet sizin mi yoksa kiracısınız?
Yok, kiracıyız biz. Yeni biten binalardan bu.
Nasıl işler olacak mı?
İnşallah. Allah sizin de yardımlarınızla bu sene iyi turizm bekliyoruz.
Vallahi inşallah bu sene turizm inşallah olur diye ümit ediyoruz.
Sayın Valim fazlasıyla Evet, duyuyoruz Sayın Valim.
Biz esnafımızın hep yanındayız da.
Çalışmalarınızı duyuyoruz. Evet, çalışmalarınızı duyuyoruz.
Ama tabii
İnşallah daha iyi gitsin.
koşullar inşallah yani Avrupa'dan gelirler ederler. Yoksa biz yani geçen sene zaten sıkıntı yaşadık, bu sene açılması lazım.
İnşallah, inşallah.
Ayaküstü esnaflarla sohbet eden Antalya Valisi Ersin Yazıcı, vaka sayılarının daha da artmaması için esnafa uyarılarda bulundu.
Ufak ufak.
Başladık ufaktan hazırlıklarımızı yaptık. Bekliyoruz inşallah.
İnşallah iyi olur. Ümidimiz öyle.
Sağ olun.
Ama lütfen dikkat edin bak yeme içme yerlerinde, yani az önce arkadaşlara da söyledim yan tarafa.
Evet.
Biz maviye döneceğiz derken turuncudan kırmızıya doğru gidiyoruz.
Evet. Tüm önlemlerimizi aldık.
Ee,
Test kodlarıyla şey alıyoruz.
lütfen.
Teşekkür ediyoruz.
Yani e, öyle müşteri kalabalıklığı falan oluştuğunda da bazen işletmelerimiz uzun süredir çalışmıyorum diye mesafeye hiçbir şeye dikkat etmiyor lütfen.
Şöyle bak, şurası çok güzel tahrik etmişsiniz ya. Burada uyulursa sıkıntı yok.
Hep beraber bilinçli olacağız.
İnşallah biz önlemleri aldık.
Yani ceza ile işimiz yok ama yani yaşadıklarınızı siz biliyorsunuz.
Evet, evet. Evet. Bize dikkat ediyoruz. Elimizden geldiği kadar önlemleri aldık.
Yani lütfen öyle kalabalıklar falan oluştuğunda kurallardan yine taviz vermeyin. Yani mesafeden.
Mutlaka. Tabii.
E, çünkü şu maskenin sağladığı büyük bir fayda var.
Evet.
E, yemek yerken o kalkıyor doğal olarak bir şey içerken. Lütfen dikkatli olalım.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Tamam.
İnşallah. Size kolay gelsin.